Ben Kazım Avul köyü halkından. Şimdi bizler sizin geldiğinizden memnunuz tabii köyümüze. Bu televizyonun, radyonun ilan vermesinden. Köyümüz tabii ileride şey duyar, bir sevgi duyar.
Başka köyler de tanıyacak sizi. Aydın'da, Nazilli'de, Söke'de.
Tabii televizyonu çıktı diye köyümüz herhalde bir gurur duyar yani. Şimdi arkadaşlarımızın anlattığı gibi köylerimizin asfalt yol olması için mücadele yapılıyor. Her bakımdan yani asfalt olursa halkımız daha rahat edecek.
Benim dikkatim bir şey çekti. Bu köyde eğitime de çok önem veriliyor. Bir de köy halkı şu ana kadar oldukça yoğun biçimde konuşmalarım oldu köy halkıyla. Son derece girişken, konuşkan ve düzgün ifade edebilen. Sizler burada okudunuz, ilkokulu bitirdiniz. Tabii. Başkaca eğitiminiz olmadı değil mi?
Olmadı, olmadı.
Ama kendinizi gerek radyo dinleyerek, televizyon seyrederek, gazete okuyarak, kitap okuyarak geliştiriyorsunuz herhalde.
Tabii zaten bizim bu köyümüz Cumhuriyetimizin ilk kurulduğu andan Nazilli Sinekçiler Köyü olarak ilkokul hemen hemen Aydın vilayetin birinci sıralarında bizim bu köyümüz ilkokul açılmış. Yani bizim ilkokulumuzun açıldığı zamandan evvel medrese olarak Kur'an-ı Kerim okuduğumuz bizim hocamız burada, aynı bu okulun olduğu yerde. Tabii 23 şeyde bu Cumhuriyetimizin kurulduğu zamanında tabii yeni yazı icat olunca bizim o medrese okudan hocamıza 3 aylık ya 5 aylık bir kursa götürmüşler. Hemen ilkokulumuz açılmış. O bakımdan köyümüz cahil değildir. Yani köyümüz ilk Cumhuriyetimizin yeni yazı ilan olduğu zamandan beri fevkalade bir eğitimden geçmişti köyümüz. Yani çok ihtiyarlarımız dahi vardır. Benim babam 81 yaşında. 81 yaşındaki da babam o zaman medresede okuyormuş. Hemen 3 yıllık Kur'an eğitimini bitirdikten sonra hemen bir sene bir yeni yazıda eğitim görmüşler. Fevkalade eski yazı yazar, yeni yazı yazar. Kur'an-ı Kerim'den hepsinden haberdardır. Köyümüz çok eski bir okula mensuptur yani.
Kız çocuklarını ayırmıyorsunuz değil mi? Erkek çocuğu, kız çocuğu.
Şimdi hiç burada öyle bir ayrım yok. Kız çocukları veya erkek çocuklar hepsi bir eğitime tabidir. Yani bütçesi müsait olan ve yetişebilenler okulları gönderiyorlar. Fevkalade bizim buradan paşa çıktı, okullarda okudu, mühendisler çıktı, okullarda okudu, hademeler çıktı efendim, avukatlar çıktı, paşamız çıktı. Hepsi yani bizim bu köyde vardır.
Bugün
Yani yüksekokulu okuyanlar da var. Bugün gurur duyduğumuz mevkilerde olanlar da var diyorsunuz köyünüzden.
tabii eski eğitim olduğu için hepsinden de mahrum değiliz yani. Allah razı olsun yetkililerden, büyüklerimizden.
Hüseyin Baş.
Hüseyin Bey, evli misiniz?
Evli.
Kaç çocuğunuz var?
7.
7 maşallah. <laughs>
5 kız, 2 oğlan. Evet.
5 kız 2 oğlan.
Bir Almanya'da kızı.
Almanya'da.
Kız var.
Çalışıyor orada.
Çalışıyor.
Siz hep bu köyde yaşadınız.
Evet, bu köyde yaşadık.
Başka yerleri de gördünüz mü?
Görmedik.
Başka yerler nasıldır diye merak etmediniz mi hiç?
Efendim yani başka yerlere gezmedik yani.
Peki siz isminden, köyün isminden sıkıntı duydunuz mu?
Duymadık.
Köyün isminin Sinekçiler olma.
Değişecek değil mi? Değişsin inşallah. Kahramanköy olsun.
Değişsin diyorsun sen.
Değişsin, Kahramanköy olsun.
Kahramanköy. Evet.
İstiyoruz.
Köy halkından Nazmi Boru.
Nazım Bey, şu ana kadar epey sorunlardan bahsettik. Siz farklı bir şeyler söyleyecek misiniz köyünüzle ilgili? İsterseniz ürettiklerinizle ilgili konuşalım. Bu köy çok üretken bir köy.
Evet, şimdi
İncir, zeytin, başta olmak üzere neler yetişiyor?
köyümüz aşağı yukarı Nazilli'nin en güzel bir köyü desem olabilir. İncir, zeytin, kestanesi, elması, cevizi, her türlü mahsulü yetişen bir köy. Ve bunun yanı sıra da fevkalade bir hayvancılık mevcuttur.
Hayvancılıktan gelir elde edebiliyor musunuz?
Gelir elde ediyoruz. Fakat şu anlarda da biraz zararlı gözükmekte. Sebebini
Çünkü diğer köylerde çok sıkıntı var hayvan yetiştirme bakımından.
şimdi bizim köyümüzde fevkalade bir hayvancılık mevcut. Fakat köyümüzün yaylasında akar ve çıkar sular çok mevcut. Bu akar ve çıkar sular maddi imkanı sahip kişiler şahsi araziler içerisine getirerek hem kendileri hem hayvanları yararlanmakta. Fakat diğer taraf mağdur olmakta. Bu sularda en ufak beşikteki kişi çocukların dahi hakkı var. Eğer bu sular köyümüze bir sulama suyu olarak geldiği zaman hem insanlarımız hem hayvanlarımız bu sudan yararlanacaklardır. Bu hayvanlar bu sulama suyunun olmayışından devamlı orman tahribine yaratmaktadır. Çünkü yeşil yerine meşe yaprağı yedirmek mecburiyetinde bunu vatandaş. Bu isteyerek, evet, ağaçtan kesiliyor bu.
Ağaçları mı kesiyorlar?
Her ve her gün bu yapılmaktadır. Ama mecbur ne yapsın hayvanın yeşillerini ne yedirecek?
Başka yok mu meşe ağacının yeşilinden başka yeşil?
Ne olacak? Ne olabilir dağın tepesinde yeşil olarak şimdi?
Sonra en büyük bir sorunumuz da ulaşım olarak Demirhan Köyü ile Gavacık Köyü arasını bir etüt yapılmıştır. Fakat Gavacık'a 10-15 kilometre bir mesafede, Çobanlardan Demirhan arasında bir mesafe kapalı kalmaktadır. Oradan bu arada çok miktarda zararlar tahrip olmuştur. Zeytin, bağ bahçe, ama bunları hiçbir vatandaş benim zararım olmuş dememiştir.
Neden demiyor?
Fedakarlıktan, yani bir ulaşım olsun ki zarar olsun, önemi yok.
Yeter ki ulaşımımız olsun. Biz feda ediyoruz arazilerimizi, tarlalarımızı diyorlar. Evet, bunu şehirde yaşamak oldukça güç, böyle bir şeyi şehirde kimse yapmaz. <laughs>
Tabii, tabii.
İsmim Adem Akdağ. Sinekçiler Köyü imamıyım.
Nereden geldiniz?
Konyalıyım kendim. Bozdoğan'dan geldim buraya. <clears throat>
Konyalısınız. Burayı ilk duyduğunuz zaman neler hissettiniz? Çok sinek var falan diye düşündünüz mü?
Tabii Bozdoğan'dan ilk geldiğim zaman buraya şey yaptım, tayinim çıktığı zaman köylüler dahi, geldiğim köylüler dahi beni eğlendirir. Yani sineklerin ne işin var, sineklerin bol olduğu bir yer. Yani yayla köyü olarak düşünüyorduk. Yani o şekilde ben mağdur olarak geldik ama öyle bir şey de görmedik. Yani sinek minek de görmedik yani.
Yani ismi itici geliyor ilk başta, değil mi?
Muhakkak insan, sinekçiler dendiği zaman ilk önce akla gelen ilk şey olarak hani kötü bir intiba yapıyor insan için yani.
Kaç senedir buradasınız?
2 senedir buradayım.
Şu anda çok mutlusunuz herhalde burada olmaktan.
Tabii muhakkak yani şu sinekçiler halkı olarak yani gerçekten sinekçiler birliği, beraberlik yani büyükler, abiler o kadar yani değerli bir insanlar ki yani anlatılamayacak kadar güzel bir köy yani köy olarak yani. Fakat hani sürekli amcalarımız da söylediği gibi devlet tarafından sürekli yani artık nasıl söyleyeyim itici bir köy olarak görülmüş. Nüfusu çok kalabalık olmasına rağmen seçmen sayısı da büyük. 690 seçmeni olan bir köy. Yani vurduğu yerden bir ses çıkarabilecek de bir köy. Fakat devlet yani hiçbir buralara bir yatırım yapmamış. Yani çok şey düşük. Onun için şu 2-3 aydan beri muhtarımla uğraşıyoruz. İnşallah yani düzeltmeye çalışacağız yani sinekçileri bu yönden. <clears throat>
Pek çok sorunla birlikte bir de at sorunu var sinekçilerde. Aslında pek böyle şeylerle pek önemli değil desek de dıştan bakan insanlar için önemli. Siz burada yaşıyorsunuz. Buranın sinekle ilgisi olmadığını, sinekten rahatsız olmadığını pekala biliyorsunuz. Ama dışarıdan duyan bir kişi buraya yoğun sinek akımına uğramış bir köy olarak düşünebiliyor.
Tabii muhakkak şimdi.
Bu bakımdan rahatsızlık verici, değil mi?
Şimdi ben Konya'ya gittiğim zaman, izine gittiğim zaman dahi yani çekiniyorum ben. Nerede, hangi köyde görev yapıyorum? Nazilli. Nazilli çok güzel bir köy. Yani Türkiye civarında ün yapmış bir ilçe olmasına rağmen sinekçiler derken utanıyorum kendim yani şimdi. Adres de vermiyorum bazı yani sinekçiler diye söylemiyorum yani şimdi. Ama gerçekten yani öyle bir köyün olmadığını işte bu yönlerden şey yaptığımız imza topladık.
475 imza toplandı. Valiliğe sunuldu. Bazı ufak tefek şeylerden dolayı geri geldi. Tekrar biz bunun üzerine gittik muhtarla. Aynı şekilde onların verdiği dilekçeler söyledik şekilde yaptık ve de sunacağız yani valiye sunacağız inşallah. İsim değiştireceğiz. Yani çaresi yok.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Ben ilk defa görüyorum.
İlk defa mı?
Evet. Belki seyircilerimizden de ilk defa görenler oluyordur. Ata nal çakılıyor şu anda.
Evet.
Ne kadar sürüyor bu işlem?
20 dakika, 25 dakika. Evet.
Diğerlerine çaktınız mı?
Hayır, ilk başta.
Ne kadar zamanda nal eskitiyor atlar?
2 ay, 3 ay.
2 ay 3 ay dayanıyor.
Evet.
Bu şimdi neden yapılmış?
Bu hayvanlara ayağı aşınmasın, acımasın diye. Ay.
Ay neden yapılmış? Ne? Ne marka? <laughs>
Marka mı? Demir. <laughs> Demir. Demirden.
Demek ki demiri 2 ayda eskitiyor. Ha?
Evet.
Kolay değil tabii yaptıkları iş.
Zor, zor.
Ay, ayaklarını acıtmıyorsunuz değil mi böyle?
Tırnak bu.
Tırnakta yani hani kazara.
Kazayla oluyor.
Oluyor.
Kazayla oluyor.
O zaman tekme atmıyor mu siz?
Çekiniyor hayvan, belli oluyor yani.
Öyle mi?
Evet.
Ben de sizi çok meşgul etmeyeyim de aman ne olur ama bir kaza çıkmasın.
Hayır, hayır.
Şöyle kenardan <laughs> seyredelim. Ne olur ne olmaz. Burada mı oturuyorsunuz?
Evet. Buralıyım.
Gene lafa tutuyorum ya size.
Hayır, hayır. <laughs> Önemli değil. Bir hayvan zaten.
Hayatından memnun. Sizin mi at?
Ya.
Değil mi? Kimin?
Bizim.
Ha sizin.
Bizim.
Adı ne?
Akkız.
Akkız. Ha, Akkız'ın nalları çakılıyor bakın şimdi. Evet. Bu ilk şeyi mi? İlk nalı mı? Daha 3 tane daha var. Değil mi? Bir siz mi yapıyorsunuz bu işi?
Köyde olarak bir ben yapıyorum.
Burada oturuyorsunuz.
Burada oturuyorum.
Başka ne işler yapıyorsunuz?
Başka isterse canımız bağ bahçeye gidiyoruz.
Nal çakma işi ne kadar zamanda bir oluyor? 2 ayda bir bu Akkız'ınki oluyor. Öbür atlar? Sıklıkla olmuyor.
<laughs> Haftada 3 kez 4 kez oluyor bu iş burada.
O zaman çok at var.
Tabii ki 350 hane ise bunun 300'ünde var. Var.
Daha bu kolay olmasa öküzlere de çok. Öküzlere ne kadar zaman dayanıyor?
Bir hafta, bir ay, 2 ay o kadar.
Çelikten yapsanız biraz daha uzun olmaz mı?
Olmaz, böyle olmaz. Çelik olmaz. Yatmaz yani. Bu tırnaklar yatmaz. Nasıl ayakkabının esneme payı varsa bunların da böyle çelik olmaz.
Daha uzun süre dayanır gibi bir fikrim oldu ama tabii anlamadığım için bu işte.
Demirden olması lazım. Ham demir. Ham demir olması lazım.
Evet, kolay gelsin. Sizi meşgul etmeyelim. Evet. Akkız biraz sonra rahatlayacaksın. Tamam mı?
At seviniyor artık, babuş giyiyorum diyor.
Doğru yorum gırot.
Pabuç giyiniyorum. Yeni yeni pabuçlar giyiniyorum diye seviniyor. Efendim?
Doğru yorum gırot bu.
Öyle mi?
Tabii. Sana bu olsun.
Merhabalar. Adınız?
Ahmet Alp.
Ahmet Bey, niye ne konuşacağız diyorsunuz? Bir sürü sohbet konusu.
İncirle üzümle konuşuyoruz.
İncirler, üzümler konuşuruz.
İncirle üzümle sergileri açıyoruz, açıyoruz, kapatıyoruz.
Burada neler yapıyorsunuz kahvede?
Oturuyoruz bak ya.
Oturuyorsunuz.
<laughs>
Vakit öldürüyorsunuz.
Vakit geçiriyoruz burada. Vakit.
Gençliğinizde neler yapardınız?
Şimdi bize odun satardık, kömür satardık. O çok rezil köyünden. Şimdi çok şükür her şey var. Var var maşallah. Allah'ımız.
Hayatınızdan memnunsunuz.
Bahtiyar Boru, Sinekçiler Köyü.
Bahtiyar Bey, birçok şey yetişiyormuş köyünüzde duyduğumuz kadarıyla. Siz neler yetiştirerek geçiminizi sağlıyorsunuz?
Zeytin, incir, kestane, elma, üzüm yetiştirerek geçimimizi sağlıyoruz.
Köyünüzün isminden yakınıyor musunuz?
Çok yakınıyoruz.
Ne olmasını istiyorsunuz?
Köyümüzden değerli bir general yetiştiği için Paşaköy olmasını istiyorum.
Bir de Kahramanlar ismi verilmişti.
Kahramanlar da layık. Kovayı Milliye'de köyümüzden cephe kumandanı var imiş. Onun için kahramanlar da layık bir isim.
Nazmi Öztaner,
Nazmi Bey, kaç yaşındasınız?
81 yaşındayım.
Neler gördü geçirdi Nazmi Bey bu yaşa kadar?
Geçirdim. Yunan zamanında 4 yaşındaydım.
4 yaşındaydınız.
Macer olduk, karşıya geçtik. Orada kaldık bir ay, iki ay geri geldik. Ondan sonra epey bir zaman geçti. Zamanından sonra Nazilli İstasyonu arkasında Halk Partisi binası vardı. O binayı Atatürk geleceğimi istediler. İncirciler, zeytinciler, pamukçular gelsin toplansın. Gittik oraya. Atatürk geldi. Konuştu şuradan buradan mahsullerin değerli yapılmasından, değerli çalışmasından, kooperatifler teşkil edeceğim, oralardan faydalanmasından diye söyledi. Her bunları anlattıktan sonra ben dedi başka yerde işlerim çok, bize Allah'a ısmarladık dedi gitti.
Bunları hatırlıyorsunuz. Peki köyünüzün adı o zaman yine Sinekçiler miydi?
Nerede bir şey? Kaşığımız yoktu, kaşığımız. Zayıftık.
Hayır, köyünüzün adı neydi o zaman?
Senekçiler köyü.
Yine Sinekçiler miydi?
Evet, gene Senekçiler.
Eskilerde burası Senekçiler diye anılıyormuş.
Şimdi dedemin tapuda bir işi oldu benim tapuda. Alıştırdım. Senekçilerden Hacı Mustafa namına zeytinlik diye. Senekçiymiş. Bu Senek kavmi. Nereden gelmiş? Bir İhsan hocamız vardı. Çakıcı Efe'yle konuşmuş. O adam Senek kavmi. Hazreti Ayşe validemiz Peygamberimiz soruyor. Bu hatim denilen yer diyor. Kabe dahil midir diyor. Evet dahildir diyor Peygamberimiz. Neden bunun kapısını da yüksek yapmışlar? İstediler içeri koymak için, istemediler koymamak için yapmışlar diyor. O zaman orada o ihtiyar anlatırdı hocam. Çakıcı Efe'yle konuşmuş. O nereden duydun bilmiyorum, orasını anlamadım. Bilmem 1200-1300 sene evvel kurulmuş bu köy. Oradan çok bir zamanlar sürmüş. Nihayet o zaman kalmış. Sonradan sinekçiler çevirmiş gitmiş bu. İsim denişliği var burada. Senekçi esası.
Esas Senekçiymiş, halk dilinde Sinekçi. Daha kolay söylensin diye, değil mi? İsmini değiştirmesini istiyor musunuz?
Hayır. Şimdi zaman geçti gari. Ne değiştirelim?
Niye? Daha çok seneler devam edecek burada köyde yaşam.
Bizim işimiz geçti.
Köyün ismini diyorum.
Bir defa üzümcüler oldu, olmadı, bir şeyler oldu.
Benim dediğimi duymuyor şimdi. Ben başka bir şey <laughs> soruyorum. Amcacığım.
Bir de Paşaköy diyenler de, o da olmadı. Öyle kaldı işte. Ne diyelim başka bir köy öyle.
Kahramanlar olsun diyorlarmış.
Onlar mı? He, yaparlarsa olsun, yapmazlar.
Yaparlarsa
He, yaparlarsa olsun. Benim için hiç değişmez.
değişmez diyorsun.
Uçtu vardı. Köy vardı, altta gidecek. Nihayeti vardı. Söyleyecek laf çok, çermeye verecek para yok gari.
Söyleyecek laf çok.
Cermeye verecek para yok.
Orasını anlamadım.
Cermeye yani karşına para isteyecek, verecek para yok.
Tamam, bu da güzel bir şeydi. <laughs> Neler öğreniyoruz biz böyle.